Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Evet bakalım bugün de Başak Burcu için fal yorumu yapacağız. Alın bakalım niyetlerinizi. Hadi Başak Burçları, Başaklar ve yükselen Başaklar, bakalım bizim için neler çıktı. Hemen böyle yakın zamanda bir yola gidilecek. Bu uzun bir yol olacak. Belki tatil, dinlenme gibi bir yol olabilir. Ve hanenin içindeki sıkıntılar artık yavaş yavaş inşallah temizlenmeye, arınmaya başlıyor. Hemen güzel bir ay doğmaya başlamış hanenin içine ve orada bir kısmet var. Şimdi uzun zamandır uğraştığın, çözemediğin miras ya da bir yerlerden gelecek para durumları varsa bunlarla ilgili gelişmeler var. Ama maddi konularla alakalı birazcık sıkıntıların var. Dikkatli ol. Evet. Şimdi burada bir telefon çıkmış. Birileriyle uzun uzun telefon görüşmeleri yapıyorsun. Şimdi böyle hep konularınız bu miras olayları, işte ne bileyim artık bu mirasınız neredeyse anneden babadan gelecek olan miras olabilir. Bununla alakalı uzun uzun belki kardeşlerinle uzun uzun görüşmeler yapıyorsunuz. Ama şimdi bu yapılan görüşmelerden falan da böyle bir çıkar yol bulamamışsınız diyeyim. Şimdi böyle iletişimin ve iletişim gücün aslında yükselmeye başlıyor. Şimdi böyle iletişimdeki hani konuşmanla alakalı gücünü gerçekten kullanacaksın. Şimdi böyle bu konuşma yeteneğinle, yani güzel konuşuyorsun, herkesi ikna edebiliyorsun. Bu gerçekten bu yeteneğinle kendini kalıcı, kendinle alakalı kalıcı başarılar yaparak ispat edeceksin herkese. Böyle bir süreçtesin. Aşırı harcamaların olabilir. Aşırı harcamaların canını sıkabilir. Şimdi masraflarını dengelemeye çalış. Şimdi burada da parayla, masraflarla ilgili sıkıntı vardı ya. Onları dengelemeye çalışırsan senin için iyi olur. Şimdi bak. Şurada <laughs> bizim evde gürültü bitmez. Şurada görüyor musunuz? Bak şimdi şurada sanki böyle bir cami gibi ya da böyle bir şey gibi. Şimdi şurada sanki bir cami var. Şurada da caminin yanında da böyle hani ne denir onlara, medrese falan mı denir? Yani böyle bir tarihi bir mekan galiba. Buralarla ilgili. Evet, buralarla ilgili bir gezme falan, böyle tarihi yerleri gezmek, oralara gitmek gibi. Şimdi bu aralar gezme, tozma gibi durumları çok çıkmış. Bir de peş peşe müjdeli haberlerin geliyor. Bak, parayla ilgili müjdeli haberler olabilir bu. Şimdi artık ne işle uğraşıyorsan o işinde gerçekten ünlenmek, başarı elde etmek ve kendini şimdi bak bugüne kadar ne yapmak istiyorsan kendini Yapacağın bu işlerle gerçekten kendi adından çok söz ettireceksin ve çok başarılı olacaksın. Evet, yani kendini parlatacağın, başarılarınla adını duyuracağın bir dönemdesin. Eğer böyle öğrenciysen eğitim konularıyla ilgili ya da böyle seyahatler, doğru, doğru iletişimlerle, şimdi kendini geliştir, doğru iletişimlerle, seyahatlerle falan kendini gerçekten çok geliştireceğin zamanlardasın. Evet bak şimdi hemen şurada çok mutlu, neşeli bir takım olaylar var. Tamam bak böyle minik minik kuşlar falan uçuşuyor. Hani böyle serçeler falan, güzel haberler. Bak şurada 1, 2, 3, 4 kişi bir yere gitmişsiniz. Şimdi böyle şurada hatta böyle bir deve gibi bir şeyin sırtında çıkmışsın. Aslında deve yüküyle kısmetin var ama kısmetin sana bir türlü ulaşmıyor sanki. Şimdi bu kısmetini alabilmek için belki yeni yollar bulacaksın. Yeni yollar, yeni yöntemler bulacaksın ve artık bu senin kısmetin neyse bu sana gelecek inşallah. Evet, şimdi böyle kendini geliştirmekle ilgili bazı durumlar çıkmış. Şimdi böyle okuduğun şeylerle ya da gezdiğin yerlerle ya da yaptığın işlerle alakalı gerçekten kendini geliştireceğin güzel zamanlardasın. İş ve ilişkiler konusunda işte gezmeler, seyahatler, uzaktakilerle alakalı durumlar çıkmış. Uzaktakilerle kavuşacağın güzel zamanlardasın. Şimdi eğer hukuki bir sürecin varsa her konuda gerçekten önün açılıyor. Yani böyle Nisan ayı böyle ilişkilerle ve maddi konularla ilgili seni biraz yormuş olabilir ama <laughs> nişan neydi? Evet, seni biraz yormuş olabilir ama önümüzdeki günlerde gerçekten çok güzel zamanlara giriyorsun. İnşallah çok güzel değerlendir ve bu fırsatları görürsün. Şimdi önümüzdeki günlerde biraz para konuları ile ilgili işte fazla harcamalardan, biraz fazla açılmaktan dolayı eşle ufak tefek tartışmalar, didişmeler yaşanılabilir. Dikkatli ol. Yani biraz masrafların artmış olabilir. Şimdi böyle hemen önümüzdeki günlerde bir yeni ay olacak ya. Bu yeni ayda yani böyle sana artık ne işle uğraşıyorsan dediğim gibi sana kendini tanıtma fırsatı, yeni başlangıçlar yapma fırsatı verecek. Yeni başlangıçlar yapacaksın. Eğer böyle gitmeyen işlerin varsa işte pasaport, vize işlemleri gibi onlarla ilgili çok şanslı olacaksın. Mesela uzaklarla ilgili gündemlerin olabilir. Kardeşlerinin ya da akrabalarının mürüvvetlerini görmekle ilgili bazı durumlar olacak gibi görünüyor. Evet, dış görünüşünde bir değişim şurada görüyor musun? Bak.
Şurada resmen böyle çok güzel bir elbise giymişsin bak. Şuradasın. Görüyor musun? Burada iki kişi var sanki böyle saçlarını yapıyor. Kendinde bir değişim yapmak isteyeceksin. Bir değişiklik. Böyle bir forma girmek, işte tarzını, tavrını, böyle saçını başını değiştirmek gibi. Ve arkanda çok büyük bir kuş var. Çok güzel müjdeli haberler geliyor. Ve burada görüyor musun? Sanki burada bir gelin süslüyorlar. Bu gelin sen de olabilirsin ya da bu gelin işte dediğim gibi kardeşlerin mürüvvetini görmek falanla ilgili bir durumda olabilir. Bana senmişsin gibi geldi ama bilmiyorum tabii. Şimdi kimi Başak Burcu arkadaşımız böyle tatlı telaşlar içerisinde evlilik, evlenme arifesinde. Şimdi kimisi de kardeşini, çoluğunu, çocuğunu evlendirme telaşeleri içinde, öyle değil mi? Sen kendine göre al. Uzun uzun telefon görüşmeleri var. Burada atnalı çıkmış, çok büyük bir şans, fırsat yakalayacaksın. Belki böyle yurt dışı işlemleri falan, belki evladın yurt dışına gidecek, bununla alakalı olabilir. Yani uzak ülkelere gitmekle ilgili. Evet, dış görünüşünde bir değişiklik, inançlarında, duaların, dileklerin gerçekten çok makbul, rüyaların o kadar güçlü ki olacak şeyler rüyalarında gösteriliyor. Evet, çok pozitif ol, pozitif olacaksın. Hatta ol. İlişkilerinle ilgili biraz kararsızlıklar olabilir ama para konularında dikkatli ol ama kısa bir zaman sonra da o para konularında her şeyde çözülmeler olacak. Şurada bir okla yay çıkmış. Eğer senin hayatında kimse yoksa, yanında da bir kuş var, görüyor musun? Sen ruh eşini bulabilirsin önümüzdeki günlerde. Gerçekten ruh eşinle karşılaşacaksın. Onu bulacaksın. Evet. Şimdi burada elin kolun dolu. Bir yere doğru gidiyorsun. Hatta burada bakar mısın? Burada bir kalabalık var. Şimdi böyle ya bu bir kına gecesi gibi bir eğlence bu. Bak böyle görüyor musun? Kaftan falan giymiş böyle gençler var. Böyle oynayanlar, bak şurada güzel bir yerler. Şimdi düğün, dernek, kutlama gibi bir takım şeyler var burada. Şimdi burada gerçekten kaftan giymiş birisi sanki böyle oturuyor gibi. Ve burada insanlar ona bir şeyler sunuyor. Sanki böyle hediyeler, böyle güzel hediyeler sunuyorlar ona. Ve peş peşe kısmetler geliyor. Sanki burada çok güzel bir alan, bak görüyor musun? Süslenmiş bak, burada bir çardak var. Altından böyle sarmaşıklar sarkıyor. İçinde insanlar var. Üzerinde oturan insanlar var.
Bak bir sürü kalabalıklar çıkmış. Çok mutlu, güzel bir zaman geçireceksin. İşte dediğim gibi evladın olabilir, kardeşlerin olabilir. Onların mutluluklarıyla mutlu olacaksın. Burada zaten leylek çıkmış. Yuva kurup uzaklara gitmekle ilgili bazı durumlar var. Belki evladın ya da kardeşlerin yuva kurup uzaklara, uzak yerlere taşınacak, uzaklara gidecek olabilirler. Şöyle ki şimdi sevgili Başak, bir özetleyecek olursam, para konularında, maddiyatla ilgili para konularında dikkatli ol. Harcamaların biraz artmış olabilir. Bu çok yaptığın harcamalardan dolayı eşle ufak tefek tartışmalı durumlar yaşanabilir. Ama şans, para konularında çok şanslısın. Ve önümüzdeki günlerde zaten böyle alamadığın bir mirasın falan varsa bununla alakalı da güzel gelişmeler olmaya başlayacak. Evet, hadi bakalım. Ve böyle akrabalar ya da kardeş ya da evladınla ilgili düğün, dernek, kutlamalar gibi konulara katılabilirsin. Şimdi geçmişinde böyle bir takım konuları askıda bırakmışsın. Yani bazı konuları çözümlememişsin. Hep halının altına süpürmüşsün. Şu anda belki kardeş ya da evlatla ilgili aşırı duygusal hissediyor olabilirsin kendini. Ama sen eşitlik ve hakkaniyetten yana bir insansın. Her konuda herkese hakkını vermeyi ve eşit davranmayı seviyorsun. Biraz daha sabretmen gerekiyor. Bir takım konularla ilgili biraz kuşku ve şüphelerin var sanki. Bir farklılık arayışına girmişsin ama önümüzdeki günlerde, gerçi şu kendiliğinden düştü, bakalım mı? Güçleneceğin dönemlere giriyorsun. Gizli düşmanların var. Dikkatli ol gizli düşmanlar. Canım, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.